Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tekleme sanatının 4. bölümünü çekiyoruz. Yine NASUS alayım dedim. Ama var ya arkadaşlar, bunu atmazsam olmaz. Harika bir maç oldu. Abi 2-3 tane 3'te 3 attım yani, düşünün. Çok affedersiniz. <clears throat> 2-3 tane 3'te 3 attım. Efsanevi. Kili şimdi göreceksiniz, biliyorsunuz mu? Hasarı da göreceksiniz. Bunu çekmesem olmazdı, biliyorsunuz mu? Ezmeden geçemiyorum. Bakın benim set. Abi şuraya bakar mısın? En çok hasar 37.000. En çok hasar emme 28.000. Takım savaşı 25. Altın 23.000. Her şeyde en fazlayım. Rünlere bakar mısınız? Rünlere. Zaten 5'te 5 atacaktım ama Wi-Fi'nin azizliğine uğrayıp kule altında AFK durdu. Vahiy geldi herhalde, evet. Penta atamazsam vahiy geldi bana. Hissediyorum. Orada böyle kulenin ucunda ya. Hani hareket etmedi, kaldı orada, göstereceğim. Asist zaten değil yani. Benim amacım teklemek olduğu için tek alıyorum, öldürüyorum. Asist bende değil. Lulu güzel bana oynadı hep. Abi yargı ya. Anladınız mı, yargı? Çok net. Şimdi o videodan maça geçeceğim birazdan. Rünleri görüyorsunuz. Maça geçelim. Ha bir de birinci videomuzu izlemeyen varsa set bu şekilde arkadaşlar. Net bu. Net. Farklı olan şey şu. Bu farklı olacak. Yani eğer karşıda çok fazla büyücü varsa, yani büyü hasar bırak. Yani karaktere bakmayın. Karşının itemlerine bakın. Çünkü mesela Twisted Fate alıyor ama büyücü diyorsun ama adam AD çıkabiliyor yani. İtemlerine bakın karşının. Mesela 3'e 2. 3 AD 2 büyü. O zaman tank item alın veya istiyorsanız istediğinizi alabilirsiniz ayakkabı olarak ama Efsun çıkacaksınız. Yani zafer. Koşu zaferi, yani koşu bandı. Ben ona koşu bandı diyorum. Hayvan gibi hızlanıyor. Set bu şekilde, kesinlikle bunu alıyorsunuz. Kazanmak için, teklemek için. Kazanmak için olmayabilir, bazen takımınızı satabilir ama böyle içinizden gelir, böyle W atarsınız, E atarsınız, sonra bir tane de Q atarsınız, rahatlarsınız da işte o. O set bu. Tankı unutun. Bana göre tankı unutun hacı. Tank mank yok. Set de bu, rünler de bu. Tam bir gelişme bak. Bu geliştiriyor, bu geliştiriyor, bu geliştiriyor. Vakitle. Hepsi vakitle, bu da ekstra altın için. Anladınız? Sonracığıma maça geçelim.
Karşıma Twisted geliyor. Karşının pikleri zayıf gibi görünüyor. Ya bayağı zayıf aslında. Hepsini çutur çutur ezerim yani. Ama tabii yakaladıklar mı? Mesela Lux Q attı mı? MF'de ulti atarsa ama ölmem. Neden? Çünkü Nasus'un ultisi hayvan, hayvan gibi şey veriyor zaten ya. Nasus'un ultisine güvenin. Maça başlarken size önceden de söylediğim gibi ya benim önerim Safir Kristal'le başlayın. Çünkü erken oyunda şimdi birazdan yine öleceğim. Çünkü elektrik ver. Değilmiş aslında elektrik ver. Twisted Fate 3. yeteneği fullüyor. Hiç Q attığını görmedim. AD çıkıyor çünkü. Hani dediğim olay oluyor yani. Mesela Master AD, TF AD, AP değil. Neydi onun adı? Tristana AD, MF AD. Yani 1.5 AP, 3.5 AD gibi düşün. O yüzden AD botu alacağım. Bakın ilk başta dövüyor beni ama siz kasılmanıza bakacaksınız. Hasarı gömüyor. Oh babam oh, göm göm. Hiç umursamayacaksınız, tamam mı? Sıfır umursama. Win. İsterseniz ölün ama o minyonları kaybetmeyin. Ben burada bir aptallık ettim. Direkt ilk kanı verdim. Şurada anlamadım bir şekilde. Çiçeği yememe rağmen öldüm. Çok saçma bir durumdu. Büyük ihtimalle Jax bana sövüyordu şu an. Neden? Çünkü ondan Baron'u istedim. Kesin içinden geçirdi. Ya bu mal niye öldü ya, Baron'u verdik. Tam bir mal falan. Sonraki skorları görünce tebrik eder. Kesin. Minyonların hepsini kaçırıyorum neredeyse ama hiç dert etmeyin. Vakit nakit değil, vakit kildir. Bu oyunda atasözleri çok <laughs> şu olmuyor, işlemiyor. <laughs> Çünkü farklı bir oyun sonuçta, farklı bir mekanik. Bu da zaten bu oyuna kaybediyorum. Siteyi. 12 stack yani, hiç sıfır. Ama o skorun nasıl olduğunu göreceksiniz. Benim setim sayesinde mesela ben tank çıksaydım onları asla alamazdım. Neden? Çünkü adama tek atıyorsun abi, rahatlıyorsun zaten. Tamam tek, oh yat kenara yat. Zaten adamı tekleyince pat hıyar gibi kalıyor adam. Ben en iyi savaş bölümlerini göstereyim, yoksa video çok uzun olacak. Bakın erken oyunda parıltının faydalarını göreceksiniz. Katarina baskın gelecek, oraya kadar keseyim. Burada Katarina başla attı ve ben geriye çekip biraz yemledim. W ile yapıştırıyoruz, flash'ı atıyor kafasına. Yani kendi şeyine. Burada bilerek ultiyi son yere sakladım. Umudunu kaybetti. Bir umudu vardı keserim diye. Burada geri çekil yardırıyorum çünkü bütün minyonlarımı harcadı neredeyse.
Bakın bir parıltının faydasını göreceksiniz. Parıltı sizi öne geçiriyor daima. İlk item parıltı beyler. Beyler bayanlar, ilk item parıltı. Nasus için. O parıltı olmazsa ağır kan, sokarca hiçbir bokunuza yaramaz. Affedersiniz de hiçbir işe yaramaz yani. En önemlisi parıltı olan, o yüzden de safir kristalle başlıyoruz. Safir kristalle parıltı için. Arkamdan geliyor bakın şimdi. Baba görüyor mu canı yarım? Baba baba. Baba baba görüyor mu, görüyor mu? Top. Oh. Bir parıltıya adam 0-1-0 başladım. 2-1-0 gidiyorum. Bir Katarina baskını yetti. Anladınız. Görüyorsunuz. Biraz geç açtım. Yani siz göremediniz ama adam neredeyse şey attı. Flash'ı atmadı herhalde. Aynen flash'ı atmamış. Bitkinliği attı. Sonraki savaşta ağzına geçireceğim. O bitkinlik onu kurtarabilirdi. Adam hep beni darlıyor ama bir Q'ma canımı fullüyorum. Anladınız, korkmayın. %12 can çalma sizi kesinlikle kurtarır. Burada Master canı az diye girdim. Zaten yavaşlatmayı çakınca. Şurada bir kardeşim bir dur sen falan. Ayar çektim ona bir. Evet, burada asıl savaş başlıyor. Heh. Lux'ın canını görüyor musunuz? Bir üçlü kuvvet sadece bu. Baba baba. Hop ağzına bir tane. Hop ağzına bir tane daha. Hop. 3'te 3 gördünüz. Burada 4'te 4 atacaktım ama kıç kadar, affedersiniz, kıç kadar canıyla bana ulti atmasa ben penta atacağım, biliyor musunuz mu? Vakit de o kadar geçtiği için ezip geçiyor verdi. 3'te 3'te kaldı. Normalde pentam vardı yani. Bu video pentalık olacaktı. Ama Triss'in bana ulti atması her şeyi bozdu gördüğünüz üzere. Mahvolmuş kralı alıyorum. Önüme çıktığı için direkt. Sonra ayakkabıyı karşıya göre bakıyoruz. Mesela 3 fiziksel olayını demiştim zaten. 3.5. Bu yüzden fiziksel bot çıkıyoruz. Sonra da Efsun'u çıkıyoruz beyler. Çünkü o koşu bandına ihtiyacımız var. Nasus'ta hareket hızı az. Bakın burada adamın canını görüyorsunuz mu? Ya senin kaçışın yok birader falan diye giriyorum. Ağzına geçiriyorum. Görüyorsunuz değil mi mahvolmuş kralın şeyini? Adamın yani sanki W yetmiyormuş gibi. Bir de onun yavaşlatması, hasarı. Allah'ım harika bir item ya. Nerflenmesi çok normal. Aşırı normal geldi bana nerflenmesi. Nerflenmiş hali bu bakın. Ben daha önceden denesem Allah bilir ne olurdu yani. Nerflenmiş hali. Herhalde Lux'ın canı hani kalmıştı ya. Tek yerde herhalde.
Kuleleri de alın. Kuleler de güzel stack. Yani normal stack veriyor ama yani parası güzel. Bakın görüyor musunuz mu canı? Baba hareketlere bak. Bitkinlik de attı değil mi? Aynen atmış. Adam bitkinlik girmiş. Kendine bir affedersin de bir pof sanıyor. Öyle patates olur işte. Zorluyor şansını ama ben zorladığımı hatırlamıyorum. Burada deniyorum belki acaba gelir mi? TF gelmiyor. Ama bir bakıyorum totemi attığım yerde Triss. Burada pusuyoruz. W ağzına surprise. Baba. Sen hayırdır diyerek anladınız mı işi? Flash'ı tutun abi cebinizde. W zaten size yetiyor. Bu arada siz sesleri duyamıyorsunuz büyük ihtimalle, oyunun seslerini. Çünkü kayıt programından alakalı bir şey herhalde. Önerdiğiniz güzel bir kayıt programı varsa yapabilirim. Bu kayıt programını da seviyorum çünkü sadece sesleri almıyor. Oyun sesini yani cihazın sesini. Mikrofonun sesini alıyor yani, anladınız. Önerdiğiniz bir site varsa yani uygulama söyleyin. Burada direkt fani hatıratı o kadar çok kasıldığım için yani. Direkt alıyoruz. Tekleme simülasyonu başlıyor bu saatten sonra. Bakın tam gösteremedim, benim hatam. Orada ultiyi açmadım daha aslında yani. Koşu bandını basıyoruz, W'yi atıyoruz, E'yi atıyoruz. Ondan sonra Q'yu açıp vuruyoruz tek. Orada tam gösteremedim ya, açamadım. Anladınız yani siz, tamam mı? Keşke gösterebilseydim ya, en güzel anlardan biriydi. Yazık oldu, neyse. Yani sizi çok yormamak için kısıyorum, kısarak açıyorum da ara sıra açmak için zorlanıyor. Tabii ben oyun bu kadar kasmıyor. Yani video programı çalıştığı için arkada. Ama yine de kasıyor yani oyun sonuçta. Yani güzel bir cihaz bakın. Koşu bandı bir de o kadar az bekleme süresi var ki bir flash değerinde ya. Yaşayamaz. Heh. Baba baba. Dayak yiyen geliyor beyler. Baba canı görüyor musun? Üstüne ignite. Bye bye. Bye bye canım benim. Sonra arkadan Master Hıyarı geliyor baba. Sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Hop kafana. Hop. Geliyorum. Dayak isteyen devam edebilir. Daya devam edebilirim. Ha, burada bir yerde Azizliğe uğruyorum.
<clears throat> Ya da burada değildi pardon. Ama burası gibi yakın ya. Hepsi böyle alaya geliyor. Ben burada bir 200 altın, aynen 200 altın kazanmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Ölümün dansı almak için. Şu an 2.8 var ya. 3 lazım. Direkt düz para. Burada zaten elde ediyorum onu. Şimdi kulenin canını izleyin. Evet, 2600 değil mi o? Tek bir minyonla giriyorum. Bye bye. Bye bye. Evet, Q dodge'ladıktan sonra artık Allahu Ekber edatıyla giriyorsunuz. Canı görüyorsunuz arkadaşlar. Korkmadan giriyorsunuz. Bakın o master'a bakın, benim canıma bakın. Evet evet, daha var da. Olacaktı daha. Katarina Allah'tan yardımcı oldu orada. Ya kanımı yerde bırakmadı, öyle diyeyim ben. Yani çünkü eğer kim gelmişti? Triss gelmese yani. Bir saniye. Yani Triss gelmese ben o 3'te 3'ü de yine atardım yani. Yine atardım. O 3'te 3 ile o alacağım canla gidip Triss'i de 4'te 4'lerdim ama işte Triss de yani biraz zor yani. Hani kaçıp duruyor ya pinç. Ondan çok gıcık oluyorum ya. Kaçıp duruyor. Skoru görüyorsunuz. 0-1-0 başladım. Yine her zamanki gibi ya. Yani sonuç olarak ne biliyorsunuz mu? Ya ölün gidin ya. Valla. Oyun başı salabilirsiniz kendinizi. Ama salmayacağınız tek şey şu olsun. Minyonları. Minyonları ölümünüzde pahasına satmayın. O minyonlar size oyun sonu buralara taşıyor. Bakın 21-3 bilmem neye taşıyor işte. O aldığım skora. O videonun başına gösterdiğim. Oralara kadar taşıyor o minyonlar. Size adamlar killer taşımıyor. Minyonlar taşıyor. Olay minyonlarda. Ölüm pahasına o minyonları devam edin. Ölüm pahasına. O minyonlar o adamlardan daha değerli, biliyorsunuz değil mi? Çünkü aynı siteyi veriyorlar sanırım. Bildiğin şu an adam kesiyormuşum gibi düşün yani. Baksana 4 tane adam kesti. 4'te 4 attım mesela. Aynı siteyi alıyorum yani. Orada bilerek şey yapmadım. Belki maçı uzatırız. Şöyle bir rahatlarım böyle bir tek atmak için de. Ve sağ üstü bilerek açmadım. Yoksa istesem açarım yani. Şurada biraz savaşa katılayım dedim. MF ile Lux'ı düşürmeye gideyim dedim ama fail oldu. Ben de gittim. Bakın full can. Görüyorsunuz. Bir vuruş bir... Allah'ım müthiş ya. Dereceli de denesem ne olur diye merak ediyorum da ezer geçer gibi ilerliyorlar. NASUS bunun da sonu gelecek diyor. Tabi siz duymuyorsunuz. Kulelere diyor herhalde.
Keşke siz de duyabilseniz. Ama bak kötü de olabilir, bilmiyorum ya. Yorumlara bekliyorum. Yorumunuzu. Gerçek. Twisted şans kartı çeviriyor. Bakalım. Şans ruleti oynuyor. Alacak mıyım, alamayacak mıyım? Bakın 3 kişi geliyor. Ben anladım çünkü Master geldikten sonrasını anladım. Bak bak. Hıyar ya. Bu adam tam bir hıyar bak. Evet, surprise diyoruz, giriyoruz. Görüyor musunuz hasarı? Hasarı görüyor musunuz? Direkt twist'e girdim. Şeye. Havada. Lulu olmasa bakın. Bakın burada azizliğe uğradım. Bak bak bak. Kaldığım yere bakar mısınız? İnternet burada error verdi. İnternetin errorlu mu? İnternetin azizliğine uğradım. Tam kule altında. Yani bence bu vahiy yani. Ya saçmaladığımı düşünmeyin bence. Çünkü tam burada yani ne bileyim kulenin ucunda ya. Yani Allah'tan bir vahiy geldi gibi geldi bana sanki. Yani sen bu pentayı atamayacaksın falan. Öyle bir şey hissettim ya. <laughs> Acı oldu. Çünkü kill MF'e kaldı diye hatırlıyorum. Adam benden kim bilir kaç para aldı yani, düşünsene. Burada Kata'yı izliyorum bilerek, o da efsaneviydi çünkü. Takım çöp onun dışında. Baksana adam. Vay, hiçbirinin direnci yok. Ama benim öyle mi? Ben full build'im, üstüne 2500 altınım var. 2500 altını millete dağıtabilsem takıma. Aslında öyle bir özellik gelse var ya, iyi olabilir biliyor musun? Ya full kasıldıysan takım arkadaşını fullleyebilirsin hani bak. Burada Q'yu dodge, hatta korkutuyorum yani. Tek. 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 Hadi bay bay canım, sen gidiyorsun oraya. Diğer tarafa. Diğer tarafa alalım seni koçum. Diğer tarafa. Bu arada totemi öyle bırakabilirsiniz. Kuleler görmediği için totem gizleniyor ve siz orayı görüyorsunuz. Tam arasına tutun böyle. Totemi elinizle çekerek atın duvar arkasına, tam girişlerine. O totem saklanıyor ve siz görüyorsunuz orada ne olduğunu. Yani aslında çok işe yarar bir görüşe benzemiyor olabilir ama bilmiyorum yani. Adamın geçişini görüyorsun sonuçta, düşünsene. Ya hala site devam ediyorum yani, düşün. O tekleme isteği hala var. Ve biz ejderleri fullemişiz. Ormancımız bayağı iyi çalışmış. Kadim ejder alev. Ne olur abi bunun sonu? Tek değil mi? O Twisted'a geçmiş olsunları mı iletmek? <laughs> Ya şurada bir dondu. Artık oyun lagları falan iyice coştu yani. Burada bilerek bekliyorum gelsinler diye. Hani geleyim de flash'ım var çünkü direkt atlayacağım suratlarına. Yani bizim takım bayağı aktif yani. Ben gelemeden. Evet, görüyorsunuz hasarı. Evet evet. Evet, flash flash hiç yemem. Giriyorum içeri. Allahu Ekber. Can yenilemeyi görüyorsunuz mu? Nexus'tan 10 defa yedim neredeyse. Tabi burada MF'e vurup tekleyecektim ama yanlışlıkla gidip base'e vurdum herhalde. Sonra base'in canı 1.5K azaldı. Anlıyor musunuz yani hani? Ya bunu çekmesem olmazdı. Çok canım istedi ya, ne yapayım. Ya farklı karakterler çekmek aslında daha şey de yani ne bileyim abi, NASUS videosu atasım geliyor hep. Çok zevkli. Aşırı zevkli ya. Arkadaşımla da bir kere oynadık. Şaşırdı ilk önce. Mahvolmuş kralın kılıcını görünce bir şaşırdı ya. Ne alaka mahvolmuş kralın kılıcı falan dedi. Sonra teklediğimi görünce <laughs> ifadeyi biliyorsunuz bence. İfadeyi tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere. Yani artık siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama rün sayfası hani taştı. Bakayım kaç tane var orada? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Ben kaç almışım? 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha alabilsem. Şampiyon hasarı niye bende değil ya? Oha. MF benden fazla vurma. Takım. <laughs> 7600 hasar vuran Jinx'ten ne beklenir arkadaş? 069 ne lan? Adamın aldığı itemlere bak. <laughs> Ben var ya milleti teklediğim için haberim bile yok yani. Ejder koridoruna falan hiç bakmıyorum yani. Lulu'nun <laughs> Jinx'ten skoru daha iyi anasını satayım. Çok saçma ya. Adam zaten Muramana falan almış. Yani satmış iyice oyunu kendi halinde. Yani Kata'yla ben taşıdık yani. Bir de Lulu güzel de supportladı. Ormancımız ortalama iyiydi. Ejderleri aldığı için. Onun dışında çok kill alamam. Aslında nasıl alacak lan? Bütün kill'i ben almışım. <laughs> Neyse, çok boş yaptım. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca yorumlarınızı da belirtin ha. Esirgemeyin. Çünkü merak ediyorum yani. Yani ne dile getirmek istediğinizi merak ediyorum. Set bu şekilde. Bunu yapın. Hashtag Burhaneddin 007. Please. Herkese iyi günler.